Akıllı ilaç nedir? Akıllı ilaç aslında tümörün üzerinde bulunan e, belli reseptörlerin veya tümörün moleküler düzeyde yaptığı belli mutasyonlara bağlı olarak e, hedeflenebilir bir hedefin olması önemli. Hedeflenebilir bir hedef söz konusuysa kilit anahtar modeli ile bu verdiğimiz dışarıdaki akıllı ilaçlar veya moleküller gidip tümörün o bölgesine veya o yaptığı mutasyona etki ederek e, hızlı bir şekilde normal kemoterapiye göre daha az yan etki ve daha çok bir etkinlik göstererek hedefi on ikiden vurmak amacıyla kullanılan ilaçlara akıllı moleküller veya hedefe yönelik tedaviler deniliyor. Son on on beş yıldır hayatımızda olan bu akıllı ilaçlar ilk başta K M L denilen bir lösemide etkinliği gösterildi. Daha sonra meme kanserinde veya G I S dediğimiz bağırsak kanserlerinde de etkili olmaya başladı. Şu an neredeyse, e, tüm solid tümörlerde akıllı ilaçlar kullanılabiliyor. Bu akıllı ilaçlar bazen kemoterapiyle birlikte, bazen tek başına, bazen ikili bir şekilde de kullanılıp hastanın her evresinde etkili olabiliyorlar.